Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Urf'ta Rengar oynuyorum abi. Main'im geldi. İnşallah güzel oynarım, güzel bir video çıkar. Hadi başlasın.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Gelin abi, top lane'e gelin, hemen çalılardan birinin kafaya atlayayım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Yanıma da fare geliyor. Kedi ve fare, hadi bakalım. Tom ve Jerry. <laughs>
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Şuraya bir totem at fare.
Tabii efendim.
Abi kimse gelmiyor ya. Lan hadi bir dakika geçti, gelin artık.
Minyonlar harekete geçti.
Fare bana yakın oyna kanka.
Tabii efendim.
Hepsi bota gitmiş abi.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Aa, öldü.
Takımından biri katledildi.
Vur oğlum kuleye. İkinci W açtım çünkü adam içime gireceği vakit hemen basacağım W'yu. Hasar yiyecek. Bana hasar vurmak isterse.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Ya da böyle stun yersek falan.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Gel oğlum yakın dur. Ya oğlum yakın dursana bana ya. Şifa bastı herif. Şifa, herif de şifa varmış abi.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Rakip ikiledi.
Alamadık abi.
Üzgünüz. Üzgünüz Ertem.
Ama içeride bana çok
Manşet o.
Bari bana yakın oynamadı ki. Kaçtı anasını satayım. <laughs> Abi dümdüz sadece skill spamlayıp kestim adamı ya. Adam heyecandan duvar mı var açmış.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
<laughs> Teleport falan.
Rakip durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Kaç abi, bu herif şuraya falan gelirse diye ben bir golemleri keseceğim hızlıca.
Rakip ezip geçiyor.
Tamam. Bari buraya yardım oğlum, adamlar kulenin içinden geçti lan. Nerede acaba bunlar? Şu çalıya bir E basayım. Tamam. Acaba bunlar Red'e mi gittiler? Yo, Red de burada. Ha geldi lan. Kes abi. Bunun flash'ı yok. <laughs> Adam heyecandan solucan deliği açıyor ya. Geliyorum. Ah. Çok iyi abi. Ejder'e gideyim buradan. Oha oğlum, altı sıfır Zoe ne lan?
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Neyse hızlıca Ejder'i alak bir. Tamam, B atayım abi. İnşallah ölmem, biri gelirse falan ölürüm kesin. Tamam, şunu al, şunu al. Tahsildar alacağım.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Oo, Kata oraya gidip benim Zoe'yi kesmem lazım abi. Zoe'ye bak. altı sıfır herif. Kata gittikten sonra bas R'yi abi.
Buraya kadar.
Oh, dokuz yüz gold. Nice. <laughs>
Nice.
Adam B basa atmadan herkesi kesmiş abi. Kim kaldı? Tek Skarner kaldı. Buraya gelen olur mu? Bakıyorum. Bu ne oğlum, adamlar oyunu arama çevirdiler. Şuradan tekrar ulti bas.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tamam abi, kestik adam. <laughs> Adam iki kere öldü. İkisinin de de ben kestim adamı.
Takımından biri katledildi.
Azıcık şu botu domine etek abi. Şu kuleyi al.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Git burayı hızlıca, tamam. Hemen mid'e gidelim abi.
Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Güzel, tekledik.
Buraya kadar.
B atalım. Abi Skarner'i kesmem lazım çünkü kolyem bitecek. Kolye bitince şekil olacağız.
With it, crew, drop.
Yoğumu çekeceğim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan nasıl? Bir canı kaldı lan herifin.
Bir rakip katledildi.
Ha geliyorum geliyorum. Çok iyi abi, fareyi kurtardık.
Eyvallah kanka.
Destan yazdı. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Lan. Kaç oğlum. Yardım lazım.
Seriye bağladı.
Bir ara mal oldu abi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaç tane oğlum? Abi adamlar basıya kadar kovalıyor ya. Lan ne surrender'i soru başlatmışlar. Ben bir B'ye atayım hızlıca. Hiç buraya gelen olmaz. Hah, yoğumu da bitti güzel abi. Şimdi şuradan mide atlayak. Hatay'a uçalım. Nereye kaçıyorsun oğlum? Hızlıca hızlıca.
Yerle bir oldu. Aman vermiyor.
Geliyorum abi.
Destan yazdı. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi haş, e, şey Vahşi alacağım abi. Önce Tiamat'ını alayım da.
Bir rakip katledildi.
Tiamat'sız Rengar oynanmıyor ya. Alışmışım abi. Oynayamıyorum, yapamıyorum. Bunların hepsi toplu geziyor abi. Toplu gezmemeleri lazım benim. Tenhada bunları avlamam lazım. Aha.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Çok iyi abi. Ejder çıkmış. Şu kuleyi bir alak önce.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aha.
Lan oğlum. Aa, öleceğim. Ah be, tutuştura öldüm ya.
Yaşamak içimden gelmiyor artık.
Diğer itemi abi şöyle gece kıyısı alayım da kalkan gelsin. Çara. Hem skill yemeyiz.
Buraya kadar.
Şöyle bir ulti basıyorum abi. Fiora'ya atlayacağım. Abi öleceğim. Ya abi ya, Skarner yanından çıktı adam, hiçbir şey yapamadım ya. Herif birden yanından Skarner çıktı.
Bir rakip katledildi.
Geliyorum lan, bekleyin lan beni. İntikamımı almaya geri geliyorum.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin. İkide iki. Takımından biri katledildi. Katliam.
Güzel tekledik abi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hemen ejderha alayım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İtem bitti mi? Bitmiş abi. Şu maviyi de alayım gideyim hemen itemi alayım. Full item olunca
Takımından biri katledildi.
biz full item olduk. Keşke azıcık da gold kasıp gold parası alaydık.
Takımından biri katledildi.
Şöyle bir rastgele bir ulti açtım. Skarner. Salak çara bak, hasar yemiyor, vurdu hasara bak.
Veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Çok iyi abi, kaç kaç aradan birini alıp kaçacaksın, yoksa T F'de durursan hiçbir şey yapamazsın Rengar'la. Gel lan buraya. Açtım abi ultiyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya ay senin Zoe gibi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Aman vermiyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Gelin lan. Aaaa, kızdım abi.
Bağırma lan milletin içinde.
Çok iyi. <laughs> Bak bak adama sadece <laughs> W bastım abi. W'su var ya, o yüzden ona girsem sıkıntı oluyordu.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ama maç bitti herhalde. Adamlar yazak da bitirmesinler abi. Warwick'e bak. <laughs> Ah be! Abi oradaki killer nasıl bana gelmiyor ya?
Evet.
iki bin yedi yüz vurmuş Katarina. Ah be. Bitti abi. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.